Emirhan Topçu, iki Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren Beşiktaş formasıyla sahada yer alıyor. Toplamda elli dört resmi maçta görev yaptı. Bu maçlarda iki gol ve bir asist üretti. Gol ve asist katkısı stoper pozisyonu için sınırlı, ancak sahadaki etkisi tamamen istatistiklerden çok öte. Öncelikle fiziksel ve oyun özelliklerine bakacak olursak, hava hakimiyeti öne çıkıyor. Topçu, hava toplarında rakiplerine neredeyse geçit vermiyor. Maç örneklerinde yüzde yüz kazanım oranı ile, özellikle duran toplarda ve kritik pozisyonlarda takımına büyük avantaj sağlıyor. Hava hakimiyeti, onun savunma hattında güvenilir bir silah olduğunu ortaya koyuyor. Müdahale zamanlaması da dikkat çekici. Topçu, doğru anda doğru yerde bulunarak, rakibin paslarını ve şutlarını etkisiz hale getiriyor. Bu özellik, Beşiktaş savunmasının güvenliğini artırıyor ve riskli durumları önlüyor. İkili mücadele gücü yüksek ve fiziksel olarak dayanıklı. Rakip forvetleri durdurma yeteneği, saha içi disiplinin temel taşlarından biri. Alan savunması ve pozisyon bilgisi oldukça güçlü. Topçu, sahadaki boşlukları kapatıyor, rakibin pas ve şut seçeneklerini sınırlıyor. Konsantrasyonu dokuz bölü on seviyesinde, maç boyunca odağını kaybetmiyor ve istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu da onun hem bireysel hem de takım olarak savunma disiplinine olan katkısını artırıyor. Oyun kurulum yeteneği de stoper için oldukça etkili. Topçu sadece topu uzaklaştıran bir oyuncu değil, aynı zamanda uzun ve kısa paslarda güven veren bir merkez. Pas arası liderliği ve isabeti sayesinde, Beşiktaş'ın topa sahip olma oranını artırıyor ve oyunun temposunu belirliyor. Bu yönüyle, modern futbolun gerektirdiği, savunmayı organize eden ve oyunu başlatan stoper profilini sergiliyor. Hız ve patlayıcı gücü ortalama seviyede. Elit sprint hızı olmasa da, pozisyon bilgisi ve dayanıklılığı bunu telafi ediyor. Sakatlık geçmişi nedeniyle bazı maçları kaçırmış olsa da, bu kayıplar genel performansını ciddi şekilde etkilemiyor. Dayanıklılığı ve sahadaki sürekliliği, takım için güvenilir bir seçenek olmasını sağlıyor. Sakatlık geçmişi toplamda on üç maçlık bir kayıp içeriyor. Kas sakatlıkları ve gerilmeler nedeniyle bazı maçlarda sahada olamadı. Ancak ciddi bir kronik problemi yok. Bu da teknik ekip için güvenli bir oyuncu olarak değerlendirilmesini sağlıyor. Savunma katkısına genel olarak baktığımızda, Topçu'nun müdahale zamanlaması, ikili mücadele gücü ve hava hakimiyeti, rakip hücumları etkili biçimde durduruyor. Pozisyon bilgisi ve alan savunmasıyla, takımın arkasındaki boşlukları kapatıyor ve gol fırsatlarını minimize ediyor. Gol ve asist katkısı sınırlı olsa da, bu bir stoper için doğal. Topçunun esas görevi, savunma hattını organize etmek, rakibin gol fırsatlarını azaltmak ve oyun kurulumuna katkı sağlamak üzerine.
Bu görevleri başarıyla yerine getiriyor ve takımın savunma güvenliğini pekiştiriyor. Performansını değerlendirirken, güçlü yönleri net şekilde öne çıkıyor. Hava toplarında üstünlük sağlıyor, müdahale zamanı ve ikili mücadele gücü yüksek, pozisyon bilgisi ve alan savunması etkili. Pas güvenliği ve oyun kurulum kapasitesi iyi, konsantrasyonu yüksek ve maç boyunca istikrarlı. Eksiler ise göze çarpan birkaç noktada. Gol ve asist katkısı sınırlı, hız ve patlayıcı gücü elit seviyede değil, sakatlık dönemleri zaman zaman performans istikrarını etkiliyor. Ancak, tüm bu eksiler stoper rolünde kritik bir dezavantaj yaratmıyor. Topçu, görevini doğru şekilde yerine getirdiğinde, takım için güvenilir bir stoper profili çiziyor. Genel olarak, Emirhan Topçu, Beşiktaş'ın savunma hattında kilit bir oyuncu. Hava toplarında etkili, müdahale ve ikili mücadele gücü yüksek, pozisyon bilgisi ve konsantrasyonu güven verici. Oyun kurulum kapasitesi ve pas güvenliği sayesinde, takımın hücum başlangıcında da katkı sağlıyor. Sakatlık dönemleri dışında performansı istikrarlı ve savunma disiplinine ciddi katkılar sunuyor. Modern futbolun gerektirdiği, çok yönlü ve güvenilir bir stoper profili çiziyor.